Kıymetli dostlar, değerli takipçiler, herkese merhaba. Gümrük Müşavirliği, Gümrük Müşavir Yardımcılığı alanında ilk ve tek olan YouTube kanalına hoş geldiniz. Katıl üyelerine, T S katıl üyelerine yönelik hazırlamış olduğumuz C T S İthalat Denetim Prosedürleri kaldığımız yerden son dersimizde prosedür anlamında geçici ithalat on üçte devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Geçici ithalat. Geçici ithalat rejimi gibi diğer rejimler kapsamında ithalatı gerçekleşen ürünlerin daha sonraki aşamalarda katı ithalata dönüşmesi halinde geçici ithalat yaptınız. Daha sonra bunu katı ithalata döndürmek istiyorsunuz. Söz konusu ürünler için ilgili tebliğde yer alan düzenlemeler çerçevesinde ürün güvenliği denetimleri uygulanır. Söz konusu ürünlerin ithalat denetimi için başvuru yapılan ilin sınırları dışında olması halinde ürün güvenliği denetimleri öncelikle belge üzerinden gerçekleştirilir. Ancak belge kontrolü ile ürünün güvenliği konusunda emin olunamadığı durumda fiziki denetim ve tespitler ile gerekiyorsa deneyler de yapılır. Bu durumda ürünlerin bulunduğu bölgeden sorumlu heyet birimi tarafından ürünlere ilişkin fiziki muayene ve numune alma işlemleri gerçekleştirilir. Ürünün gümrüklü saha haricindeki firma deposu veya fabrikasında olması durumunda fiziki denetim yapılıyorsa düzenlenen tutanağın firma personeli ve T S heyetince imzalanması yeterlidir. Bu tür başvuruların denetimde öncelikli olarak bu maddedeki bilgiler dikkate alınarak diğer esaslar yönünden gerekli denetim işlemleri uygulanır. Enstitümüze yönlendirilmiş olup geçici ithalat nedeniyle iptal edilen başvuruların katı ithalata dönüşmeleri dolayısıyla yeniden denetim konusu olduğunu anlaşılması halinde ilk başvuruda yürütülen inceleme süreci ve tespitlerden yararlanarak titizlikle <clears throat> denetim işlemi gerçekleştirilir. Böyle başvurular iptal devamı niteliğinde değerlendirilmez. Bunun yanında ürünlere öncelikle geçici ithalat, ithal edilip sonrasında ithalata dönüştürüleceği beyan edilen ilk başvurunun iptal edilememesi gibi nedenlerin dikkate alınabilmesi temin edilecek edecek düzenlemeler bulunmamakta. Geçici ithalat rejimi tebliğ kapsamında olmadığından iptal işlemi gerçekleştirilmesi dışında bir işlem mevcut e, kurallara göre uygun görülememektedir. Bu kapsamda yapılan başvurularda prosedürde öngörülen sonuçların verilmesine mütakip Ticaret Bakanlığı bildirilmek üzere bu başvurular ve denetimler kapsamında sonuçlar ile beraber İthalat Merkez Başkanlığı'na bilgi verilir. T S markasının haksız kullanımı. Başvuru konusu ürünlerin ve ambalajlarının üzerinde C T S markalarından bir veya birkaçının görülmesi ve veya markaların haksız ve yanıltıcı olabilecek kullanımına dair tereddütlü işaretlemeler karşılaşılması halinde Durum mutlak surette tutanak altına alınacak ve işaretlemelerle ilgili ürünlerin detaylı fotoğrafları çekilecektir. Buna göre yapılacak işlemlerde öncelikle gümrük idaresine durum yazılı olarak bildirilecek ve uygun görülen e, tedbirlerin alınmasının uygun olacağı bildirilecek olup aşağıdaki esaslar dikkate alınacaktır. Süreç sonunda gümrük idaresine güncel durum bildirimi yapılacak ve idare sürecin sonucundan bilgilendirilecektir. T S markasının haksız kullanıldığının ilgili birim tarafından tespit edilmesi ve tutanak altına alınması durumunda haksız kullanım, İthalat birimince firma yetkilisine bilgi verilerek enstitümüz ile uzlaşma talebinin bulunup bulunmadığı sorulacak ve uzlaşma talebi bulunan firmalardan bu talepleri derhal yazılı bir biçimde alınarak enstitümüzde hali hazırda herhangi bir konuda belgesi varsa sisteme eklenmesi sağlanacaktır. Bilahare gümrük tespit tutanağı ürüne ilişkin fotoğraflar ve dosya muhteviyatı ile birlikte varsa firmanın uzlaşma talebi ve varsa enstitümüzden aldığı belgeler eklenerek uzlaşma komisyonu gündemine taşınmak üzere hukuk müşavirliği yazılı olarak bildirilecektir. <clears throat> Hukuk müşavirliği tarafından dava açılması halinde yapılan işlemle ilgili başvuruya takip eden İthalat birimine hukuk müşavirliğince yazılı bilgi verilecektir. Dava açılmaması ve konunun uzlaşma komisyonuna aktarılması halinde uzlaşma komisyonunun kararı doğrultusunda işlem yapılacaktır. Haksız marka kullanım ücretleri Belgelendirme Merkez Başkanlığı tarafından tahakkuk, tahsil ve takip edilecek ve neticesi hukuk müşavirliğine ve başvuruya takip eden e, ithalat birimine yazılı şekilde bildirilecektir. Ürün üzerinde haksız kullanılan markaların silinme ve düzeltme imkanları bulunmadığı takdirde firmanın itirazı bulunmuyorsa ilgili ithalat birimi tarafından haksız marka kullanım kapsamındaki ürünler olumsuz sonuçlandırılacak ve diğer prosedür hükümleri çerçevesinde gereği yapılacaktır. Firmanın olumsuz sonuca itirazı bulunması halinde Gümrük Yönetmeliği Fikri ve Sınai Haklarının Korunması başlıklı bölümüyle ülkemiz mevzuatı çerçevesinde işlem yapılabilmesi teminen ilgili merciye aktarılabilmesi adına konu İthalat Merkez Başkanlığı'na aktarılacaktır. T S markasının silinmesinin mümkün olması ve e, firmanın bu e, diğer tüm uzlaşma koşullarını yerine getirmesi durumunda söz konusu silme ve düzeltme gümrüklü saha içerisinde yapılamadığı takdirde yine marka taahhütnamesi bizzat firma yetkilisi tarafından imzalanacak, taahhütname dosyasında muhafaza edilecektir. Taahhütnamenin verilmesine mütakip ilgili mevzuat hükümleri doğrultusunda yapılan denetim sonucunda başkaca bir olumsuzluk bulunmaması halinde ürünlerin yurda girişine izin verilecektir. Taahhütnameli ithalat mümkün diyor. En geç on beş iş günü içerisinde taahhütname e, karşılığı çektirilen mallar üzerinde T S markasının silinene dair firmanın yazılı müracaatını mütakip dosyanın bulunduğu ithalat birimleri bir personel ile o ildeki belgelendirme müdürlüğünden bir personel, teknik personelin iştiraki ile markanın silinip silinmediği tutanağa bağlanacak ve sonucun e, olumlu olması halinde tutanak ithalat birimleri tarafından muhafaza edilecektir.
Firmanın taahhütnamedeki yükümlülüklerini yerine getirilmemesi halinde konuyu gereği yapılmak üzere ithalat birimi tarafından hukuk müşavirine ve bilgi olarak İthalat Merkez Başkanlığı iletilecektir. Yukarıda belirtilen esaslar enstitümüzün tüm markaları için aynı şekilde ele alınacaktır. İtiraz, uyuşmazlık, bildirimler ve bildirimler. İthalatçı firmaların denetim sonuçlarına, uygunsuzluk yazılarına ve tamamlanan denetimlere ilişkin denetim süreçlerinde yapılan işlemlere itiraz ettiklerine dair dilekçelerini enstitümüzle iletmeleri durumunda söz konusu itiraz başvurusunun denetime tabi tutulduğu birime sunulmuş ise gözetim muayene yönergesi uyarınca ilgi, öncelikle ilgili birim tarafından değerlendirilir. Birim gerekmesi halinde durumu İthalat Merkez Başkanlığı iletir ve İthalat Merkez Başkanlığı konu Ticaret Bakanlığı bilgilendirir. Bildirilebilir. E, ithalatçı firmanın denetimi devam eden başvurularda yapılan inceleme ve denetim usul ve esasına yönelik mesnetli itiraz ve talepleri de öncelikle yine muayene merkez e, muayene gözetim hizmetleri yönergesi uyarınca ilgili birim tarafından değerlendirilir ve yeri olduğunda tekrar numune alınması dahil olmak üzere varsa uygun görülen işlemler tesis edilir. Benzer şekilde denetim ve denetim işlem ve süreçlerde yaşanabilecek uyuşmazlıklarda denetim işlemleriyle bağdaşacak, denetim etkinliğini olumsuz etkileyecek, mağduriyeti yaratmayacak ve asli denetim usul ve esaslarına aykırı olmayacak nitelikteki iş ve işlemler mevzuat yorumu ve enstitümüz işleyişi doğrultusunda çözüm odaklı biçimde ve süreçlerin sürdürülmesi tıkanmaması yaklaşım benimsenerek hizmet birimlerince icra edilecektir. Benzer e, birimler itirazlara ve uyuşmazlıklara ilişkin değerlendirmelerinde gerektiğinde ithalat genelgelerinde ve prosedürlerinde işaret edilen diğer birimlerden e, usullere uygun olarak görüş alır ve uygulama dokümanlarına göre kendi içinde araştırma ve değerlendirme yapar. Bu araştırma ve değerlendirmelerde gerekirse heyet personeli veya başvuruda denetmen değişikliği ve buna benzer olmuşsa önceki denetmenin detaylı bilgisine başvurulur. Birimler ürünlere konuyla ilgili o özel çalışma, tecrübesi ve veya uzmanlığı bulunan personel varsa bunların görüşüne başvurulur. Varsa daha önce benzer başvuru ve durumlarda yapılan işlem ve yazışmalar incelenir ve ilgili olduğunda Gümrük İdaresi bilgi ve görüşlerine başvurularak gerekiyorsa Gümrük İdaresi ile de koordineli biçimde tekrar heyet işlemleri gerçekleştirilir. Uyuşmazlıkların çözümünde denetimde esas alınacak ancak denetim çerçevesi ve rutin denetim işlemleri tüm detayları takip edilmeyen teknik düzenlemelerin, standartların, regülasyonunun uyuşmazlıkla ilgili olabilecek hüküm ve bölümleriyle resmi otoritelerce yayımlanmış yardımcı doküman ve rehber dikkate alınabilir. Yukarıda anılan işlemler sonrasında e, dahi birimce karar verilemeyen ve işlem tesis edilemeyen durumlarda konu İthalat Merkez Başkanlığı tüm detaylarıyla ve yapılan araştırma ve incelemelerde elde edilen bilgi ve bulgular varsa birim görüşüyle beraber iletilir. İthalat Merkez Bankası e, Merkez Başkanlığı görüş ve kararı ilgili birime bildirilir ve ya da konuyu itiraz, şikayet ve uyuşmazlık komitesine aktarır.
İtirazlara ve uyuşmazlıklara ilişkin ve veya ithalat genelgeleri prosedürleri uyarınca İthalat Merkez Başkanı yapılması gereken bildirimler denetim usulü ve esasları dikkate alınarak yapılır. Yine bildirime konu başvuru ve başvurular ise bunların TAREKS numaraları mutlak surette yazı metni içerisinde belirtilir. Başvurulara ilişkin yapılan her tür yazışma ve ilgili olduğu denetim esaslarında belirtilen doğrulama ve buna benzer işlemler başvurulara ilgili denetmen tarafından mutlak suretle eklenir. Başvurular sonuçlandırıldıktan ve belgenet üzerinden işleme kapandıktan sonra yapılması icap eden ya da öngörülen bildirimler veya yazışmalar gibi işlemler bu hükümden muaftır. Bu tür bildirim veya yazışmalar için başvurunun sonuçlandırılması kesinlikle ertelenmez. Ancak bildirim veya yazışma yapıldığına ilişkin sisteme kayıtlı ihtiyacı, kayıt ihtiyacı duyuyorsa E B S'den taslak olarak hazırlanan ve imzaya sunulacak yazının referans numarası sisteme not olarak kaydedilebileceği gibi bildirime ve yazışmaya taslağa ilişkin ekran görüntüsü de sisteme hizmete özel belge olarak eklenebilir. Sisteme eklenecek bu tür yazı veya belgenin hizmete özel nitelikte olup olmadığı konusunda gerekli kontrol ve veya değerlendirmeler yapılarak buna göre sisteme e, hizmete özel veya firmalara açık şekilde ekleme yapılır. Sisteme e, hizmete özel eklenecek belgelerle ilgili gerekli bilgilendirmeler firmalara denetlenmeler, e, firmalara denetmenlerce yapılır. Yine Gümrük dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu uyarınca kaçakçılık fiilleri arasında yer alan işlemlerde bulunan firmaların tespiti halinde konu ivedilikle Ticaret Bakanlığı'na aktarılmak üzere İthalat Merkez Başkanlığı'na iletilecektir. Dokümanlar ve ilişkili mevzuat takibi. Muayene gözetim yönergesi Q D M S üzerinden takip edilecek olup başvuru sahibi firmalar internet sistemi üzerinden yönergeye ulaşabilecektir demiş. Yine burada yönergelerin ve ücret tarifelerinin linkleri verilmiş. Bu paylaşılacak linklerden bahsetmiş. Evet, burada bitti değerli arkadaşlar. Uzun bir metindi. yüz on dört sayfanın hepsini tek tek okuduk, işaretledik değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burada okuduklarımız içerisinde e, ürün güvenliği teknik düzenlemeler yatay mevzuatını, dikey mevzuatlarını değerlendirmiş olduk. Böylece C işareti yönetmeliğine baktık. Fiili denetimlere, A T uygunluk beyanlarına, heyetlere baktık değerli arkadaşlar. C işaretinin şeklini ve uyuşmazlık durumlarına baktık değerli arkadaşlar. Yatay mevzuatta genel düzenlemelere baktık. Teknik düzenlemeler kanununu okuduk. C işareti yönetmeliğini okuduk. Teknik düzenleme rejim kararlarına baktık. Özel düzenlemelerde yine dikey mevzuatlarda bazı makine emniyet yönetmeliği, E M C L V D'lerin aranıp aranmayacağı, red direktifi ile ilgili bazı konuları okuduk bunların içerisinde değerli arkadaşlar. Ve Konumuzu bitirdik. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bir sonraki programımızda ne olacak? Artık Declaration of Conformity belgesinin kontrolü nasıl yapılır? Nerelere bakıyoruz? Nerelerden istifade ediyoruz? Bunlara bakacağız değerli arkadaşlar. En önemli konulardan bir tanesi buydu. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili katıl üyeleri. Sorularınız olursa lütfen yazınız. Mümkün olduğunca öncelikli olarak yanıtlamaya gayret gösteriyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda görüşürüz.